Trabzon'da en çok oy aldığınız ilçelerden biri olan Araklı'da halk ayağa kalkıyor, haberiniz olsun. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında turizm merkezi ilan edilen Araklı Pazarcık ve Yeşilyurt Yılantaş yaylaları Cumhurbaşkanı kararıyla turizm merkezi olmaktan çıkartılarak siyaset, ticaret, rant çarkına teslim edilmiştir. Bir yandan doğayı korumaktan bahsediyorsunuz, diğer yandan doğal yaşam alanlarını sermayenin eline bırakıp yok olmasına göz yumuyorsunuz. Sadece Araklı Karadere Havzası'nın değil, tüm bölgenin yaşamına can suyu olan toprakların maden işletmeciliğine açılmasının zararlarının telafisi mümkün değildir. Karadere Vadisi'nde turizm ve çevre katliamına neden olacak olan bu duruma Araklılı hemşerilerimiz direnecek ve asla izin vermeyecektir. Araklı'nın eşsiz doğası ve yaşamı maden şirketlerine peşkeş çekilemez. Teşekkür ediyorum.